Ha?
Yarış yapıyorlar. Oo.
Evet, Özvatan yolundayız. Motorlu ekipler şu anda bizim Özvatan'ın yeni yapılan yolunu kullanaraktan 37 plaka nerenin demoğlu? Evet, şu anda orada şey de var. Çekim mi yapıyorlar? Evet, çekim yapıyor. Bravo. Evet. 07 Antalya. 37'yi bilemiyoruz. Nasıl gidiyor? Evet, burası Özvatan'ın Kayseri'ye bağlanan yeni yolu. Gördüğünüz gibi istinat duvarlarımız yapıldı. Asfaltımız soğuk asfalt olarak atıldı. Şimdi Özvatan'ın bağlanmış olduğu Kızılırmak Köprüsü'nden geçeceğiz. Evet. 07 var, 37 var. Evet. Gördüğünüz gibi. Şeyden de var, küçük scooter'dan da var. Evet. 38 de var. Pars değil herhalde. Pars değil, yok değil. Evet. Evet, şimdi Kayseri'ye doğru yola çıktık, gidiyoruz. Şimdi bakalım köyden çıktıktan sonraki manzarayı merak edenler, şöyle son durum merak eden yurt dışındaki gurbetçilerimiz, Türkiye'nin herhangi bir yerinde kalan gurbetçilerimiz baksınlar.
Kızılırmak'ı çekiyor.
Evet, şuradan geçerken gördüğünüz gibi dağlarımız şöyle. Evet. Irmağımızı da şöyle gösterebilirsek gösterelim. Az gözüküyor. Şuradan evet birazcık gözüktü. Onda şey engelliyor birazcık. Evet, su iyi, fena değil. Güzel. Dağları da yeşillendirmişler bayağı. Ağaç ekilmiş demek ki bayağı. Çam.
Ha.
11. aydayız. Doğru mu Emmo? Yanlış söylemedim. 11. ayın bugün
22'si mi?
22'si. Evet. Evet, yasaklar da yine geldi. Biz yasaklara riayet ederekten serbest olan saatte köyümüze geldik. Şimdi tekrardan dönüyoruz. Pancarlar toplanmış, evet gördük. Şeker fabrikası gelip alacak herhalde. Tarlalar tekrar sürülmüş. Seneyeki ekime hazır. Şöyle evet. Buranın ne ismi neydi bu? Kermelik. Evet, Kermelik'in. Evet, pancar sökme makinesi geçtik. Evet, çok geçtik. Çok güzel. <laughs>
Pancar toplasaydık ondan.
Pancar topladık. Geçen hafta topladık. Buradan toplayanların yanına vardık. Sökenlerin yanına vardık daha doğrusu.
Evet.
Oradan söktük. Şu da onlardan rica ettik. Aldık pancarımızı. Evimizde güzelce suda haşladık. Tabi onun haşlaması da güzel.
Yemesi de güzel.
Tabi fırında yapanlar da var pancarı. O daha lezzetli diye söylüyorlar ama genelde biz haşlıyoruz. Ama fırında olduğu zaman herhangi bir şeyini kaybetmeden, özelliğini kaybetmeden daha güzel pişiyormuş. Onu da deneriz. Pancarımız var.
Ha.
Atarız ateşin içine. Güzelce pişer.
Evet.
Evet, şimdi az sonra şeye geleceğiz. Tuz Gölü'ne geleceğiz. Tuz Gölü'nün manzarasıyla videomuza son vereceğiz.
Anlamadın anlama sen, şu gönlümde farklısın sen. Anlamadın anlama sen, şu gönlümde farklısın sen. Bu baharda gelmez sen,
Evet Beni, beni, sür beni, beni, sür beni, beni, sür beni.
Bu baharda gelmez isen sil beni beni, sil beni beni, sil beni beni, sil beni beni.
Evet, Tuz Gölümüzün manzarası geldi. Gördüğünüz gibi geniş bir alanı kaplıyor. Suyun olduğu yerler normal gözüküyor ama diğer taraflarda tuz daha bariz bir şekilde belli. Kayseri Özvatan yolu üzerinde Tuz Gölü. Eğer gelip gezmek isterseniz Özvatan'a doğru geliyorsunuz. Gelirken sağ tarafınızda Tuz Gölü'nü ziyaret ediyorsunuz. Oradan çıkıyorsunuz. Özvatan'ımızın o güzel şelalesi. Geliyorsunuz, yufkasını alıyorsunuz. Bal alıyorsunuz. Çömlek peynirinizi alıyorsunuz. Sonra Kayseri'ye doğru tekrardan dönüyorsunuz. Hatta şelalemizde güzel mangalınızı da yapıyorsunuz. İnşallah tabii şu pandemi dönemi geçtikten sonra Allah'ın izniyle geliyorsunuz. Biz orada Özvatan'ımızda o güler yüzümüzle sizleri misafir ediyoruz. Orada yiyorsunuz, içiyorsunuz güzelce. O şelalenin, o suyun güzel sesinin eşliğinde ferah bir şekilde inşallah huzurlu bir şekilde Kayseri'ye dönüyorsunuz. Cümleten buradan bütün vatandaşlarımıza, Türkiye'de nerede yaşıyorsanız, yurt dışında nerede yaşıyorsanız hepinize selamlarımızı sunuyoruz buradan. Rabbim inşallah hayırlısıyla hastalıklardan kurtulmuş bir şekilde inşallah şu kışı geçirmeyi, inşallah tertemiz bir şekilde kışı geçirmeyi Rabbim nasip etsin. Hastalara şifalar, dertlere devalar, borçlara edalar nasip etsin inşallah Rabbimiz. Saygı, sevgi, muhabbetlerimizi sunuyoruz. Görüşmek üzere inşallah.